Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, namazı konuşacağız inşallah. İslam'da imandan sonra, yani la ilahe illallah Muhammedur Resulullah kelime-i tevhidini kabul edip şehadet kelimesi getirip Müslüman olduktan sonra, İslam'a girdikten sonra ilk e, yerine getirilmesi gereken farz, ibadet namazdır. Bununla ilgili İslam alimleri arasında ihtilaf söz konusu değildir. Değerli kardeşlerim, bu noktada e, yaygın rivayeti hemen hatırlayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildiği Kadir Gecesi'nin sabahında Cebrail Aleyhisselam gelir. Onun, e, onu bir vadiye, Akabe Vadisi'ne götürür. Orada abdest alırlar. Abdest almayı öğretir Efendimiz'e. Birlikte sabah namazını kılarlar. Namazı öğretir ve namazı kılarlar. Bu konuda şöyle bir görüş daha vardır. Bu ilk namaz, evet sabah namazıdır. Bu konuda ittifak vardır ama e, ikinci ayetin geldiği, ondan kısa bir süre sonra, Kadir Gecesi'nden bir süre sonra Efendimiz henüz daha disarına bürünmüş, henüz daha o şaşkınlığı üzerinden atamamış, henüz ne yapacağını bilmez durumdayken Rabbimizin Müddessir suresinin ilk ayetleriyle kalk ve inzar et, kum fe enzir ayetinden sonra ve rabbeke fekebbir. Bu ifadeyle Rabbini tekbir et ifadesiyle namazın farz olduğuna dair görüşler de vardır ama bu durumu değiştirmez. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a peygamberlik verildiğinden hemen sonra ilk icraat, ilk uygulama namaz olmuştur. Nitekim Alak suresinin dokuz ve onuncu ayetlerinde Alak suresinin dokuz ve onuncu ayetlerinde Eraytellezî yenha abden izâ sallâ buyurularak namaz kılan kulu engelleyeni gördün mü denmek suretiyle e, ki bu da Alak suresinin e, altı ila on dokuzuncu ayetlerinin de en geç bir yıl içinde tamamlandığını e, bildiğimize göre demek ki namaz kılmaya Efendimiz başlamış. Hatta e, ama Kadir Gecesi'nin sabahı ama kum feenzir ayeti geldikten sonra hemen e, namaza başladıktan sonra döndüğünde Hatice annemizi öğretmiş. Hatta ertesi gün Hazreti Ali iman etmiş ve e, önce Hatice annemizle akşam namazını beraber kılmışlar. Ertesi gün Hazreti Ali cemaate eklenmiştir. Dolayısıyla e, bu konuda herhangi bir tereddüt söz konusu değil ve namazı engelleyen Ebu Cehil ve avanesinin de kısa bir süre sonra Efendimiz'i e, namazdan engellemeye çalıştıkları anlaşılıyor. Esasen bu bütün tevhid esaslı dinlerde Yani hepsinin adı İslam'dır. E, bütün peygamberlere verilen ilk emir e, imandan sonra, tevhid inancından sonra namaz olmuştur. Mesela Hazreti Musa'ya e, Taha suresinin ilk ayetlerinde anlatıldığı üzere peygamberlik verilir. Rabbimiz Mukaddes Tuva Vadisi'nde olduğunu söyler. Seni peygamber seçtim buyurur. Arkasından on dördüncü ayette e, ben Allah'ım, benden başka ilah yok. Bana kulluk edeceksin ve ekimis salate li zikri, beni hatırlamak için namaz kılacaksın buyurur. Hazreti İsa Efendimiz Meryem annemizin kucağındayken konuşmaya başlar ve o ilk cümlesinde ben Allah'ın kulu Meryem oğlu İsa'yım dedikten sonra Rabbim peygamber seçti, kitap ve hikmet verdi, yaşadığım sürece namaz kılmamı, zekat vermemi, anneme saygılı olmamı emretti. Evet, bu örnekler çoğaltılabilir. Ama e, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın e, Miraç gecesinde ise e, namazın beş vakte çıkmasıyla ümmetine e, ta baştan beri öğrettiği, daha peygamberliğin ilk zamanlarından beri kim Müslüman olmuşsa ona namazı emrettiği bilinen bir hakikattir. Elbette e, bu namaz sayesinde o müminler, müşriklerin e, efendim e, saldırılarına karşı, işkencelerine karşı o kıyamdan, o rükudan, o secdeden aldıkları güçle dik durabilmişlerdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Medine'ye hicret buyurduklarında ilk icraatı mescit inşa etmek olmuştur. Ki orada en önemli icraat yine namazdır. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın son sözleri yine namaz olmuştur. Namaza dikkat edin, namaza dikkat edin, namaza dikkat edin. Adeta bu bir vasiyet gibidir. Ve bir örnek vermem gerekirse burada, Sakif kabilesinin Müslüman olma öyküsü çok ilginçtir. Efendimizin vefatından yaklaşık bir yıl önce, hicretin dokuzuncu yılında Sakif kabilesi ki Taif'te yaşayan, daha önce Efendimiz'i taşlayan, çocuk çoluğa taşlatan ve daha sonra Taif kuşatmasında hatta direnen kabile, herkesin Müslüman olduğunu görünce bir heyet oluştururlar. Efendimiz'e Medine'ye Müslüman olma kararlarını bildirmek üzere gelirler ama aralarında konuşmaları şöyledir. Efendimiz'e bunu arz edelim ama bazı tavizler koparalım. Bazı ayrıcalıklarımız olsun Sakif olarak. Bu anlattığım olay Ebu Davud'un Sünen'inde, Harac bölümünde yirmi beş yirmi altıncı hadislerde zikredilir. Derler ki ya Resulallah biz Müslüman olalım ama zekat vermeyelim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu tekliflerine olabilir der. Ben sizden bir süre zekat almam. Ama zekatı iptal etmez.
Arkasından ikinci bir şartımız var. Biz Müslüman olalım, cihada gelmeyelim. Cihat ki İslam'ın Medine'de ikinci yılında farz oldu. Önemli esaslarından biri. Efendimiz buyuruyor ki gelmeyebilirsiniz. Çünkü farz-ı kifayedir. İslam ordusu ülkeyi savunacak durumdadır Müslümanları. Gelmeyebilirsiniz. Üçüncü bir şartımız daha var ya Resulallah. Biz Müslüman olalım ama namaz kılmayalım. O ana kadar Sakif heyetinin Müslüman olması için çırpınan, her türlü kolaylığı sağlamaya çalışan Efendimiz orada ciddileşir, çok net ve keskin bir ifadeyle işte bu olmaz buyurur. Zira namazsız dinde hayır yoktur. Evet kardeşlerim, namazsız din olmaz. Namazsız dinde hayır olmaz. Efendimiz adeta İslam'ın kırmızı çizgisi olarak Sakif heyetine bunu böyle koyduğu gibi Müslüman olan insanlara ilk emrettiği şey namaz olmuştur ve bunun istisnası yoktur. Namaz kılmayanın İslam dairesi içinde kalıp kalmayacağı e, anlamındaki akaidi tartışmaya girmek istemem. Ama Hazreti Ömer namaz kılmayan Müslüman değildir der. Hatta cenaze namazının kılınmayacağını beyan eder. Ve e, elbette İslam'ın olmazsa olmazıdır. Sakif heyeti Efendimizin huzurundan ayrıldıklarında, tamam namazı kılacağız deyip ayrıldıklarında Efendimiz onların ardından der ki, onlar namaza bir başlasınlar, göreceksiniz zekatı da verecekler, cihada da gelecekler, diğerlerini de yapacaklar. Ve evet üç beş ay geçmeden zekat mevsimi gelir. Zekatlarını hesap edip Efendimiz'e getiren kabileler vardır. Ama onların ilki o sene üç beş ay sonra e, zekatını Efendimiz'e gelip ilk teslim eden kabile Sakif kabilesi olur. İşte namaz mucizesidir bu. Namaz bir insanın ve bir toplumun İslami anlamda dönüşümünü, değişimini sağlayan adeta bir devrim niteliğinde bir ibadettir. O yüzden hac İslam'ın en son yılında, Efendimizin vefatına bir yıl yakın hac farz olmuşken, zekat hicretin ikinci yılında, namaz Ramazan ayında ondan bir ay önce ya da sonra farz olmuşken, İslam'ın ilk ibadeti e, Risaletin ilk günlerinde namaz olmuştur. Yine hac ömürde bir defa farz iken, o da imkan bulabiliyorsanız, yol bulabiliyorsanız, zekat yılda bir defa farz iken, o da nisap miktarını geçen paranız varsa, imkanınız varsa, zenginseniz, ha, e, oruç yılda e, bir ay tutuyorsanız ki muhteşem ibadetlerdir bunların hepsi, o da sağlığınız müsaitse, ama namaz ayda, yılda, ömürde bir değil, hatta haftada günde bir değil, günde beş defa farz olmuştur. Beş e, vakit olarak farz olmuştur. İşte namazın inşa edici özelliği, değiştirici ve dönüştürücü özelliği budur. İlk farz kılınmasının hikmeti de namazı kılan insanlar bu namaz sayesinde diğer ibadetlere, İslam'ın diğer güzelliklerine hazır hale gelmişlerdir. İçki yasağı geldiğinde hicretin dördüncü yılında hiç kimse tereddüt etmeden Ellerindeki bardakları, testileri kaldırıp atmışlardır. Tesettür emri geldiğinde hanımlar bir anda örtünmüşlerdir. O yüzden biz önce gençliğimize, insanımıza namazı, namazın önemini, namazın olmazsa olmazlığını, namazın İslam'ın vazgeçilmezi olduğunu anlatır, öğretir ve namaz kılmasını sağlarsak İslam'ın diğer güzellikleri, diğer e, efendim ilkeleri, umdeleri, hayat ilkeleri yaşanır hale gelecektir. Rabbim e, önce namaz ilkesiyle namazı e, insanımıza öğretmeyi ve o namaz üzerinden İslami hayatı inşa etmeyi e, hepimize nasip eylesin inşallah.